Arkadaşlar bugün resimde bilgi yarışı oynuyoruz.
En son
Tamam.
En iyisimiz.
Resimli bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Ne yaptın ya? Her şeye bastın.
Evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz. Kusura bakma.
Benim sekizinci puanımı geçebilecek mi?
Geçeceğime inanıyorum.
Video dışında yapmıştık.
Resimli bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Görsel zamanı hazır.
Yarışma başlıyor arkadaşlar. Heyecanla izleyin. Sakın ha izlemezlik etmeyin. Safiye
Resimli bilgi yarışması başlıyor.
Başlıyor.
Resimdeki meyve hangisi?
Bakayım. Ahududu. O yaylalarda oluyor.
Yanlış mıdır ki?
Doğru. Resimdeki çizgi film hangisidir?
Onu bilmiyor.
Suitbat Kamnazlo. Sen bilmiyor musun onu?
Evet, bildin.
Hiç izlemedim.
Ben çok izliyorum.
Resimdeki hayvanın İngilizcesi nedir?
Geyik.
Geyik. Ben de bulmuştum. Fox, deer mi? Fox'tu herhalde. Fox'tu herhalde.
Fox tilki.
Deer'dır.
Bildin. Resimdeki bayrak hangi ülkeye aittir?
Bilmiyorum.
Pas hakkını kullandın.
Tek ikimiz soruyor.
Resimdeki spor dalı hangisidir?
Voleybol.
Tebrikler.
Şimdi şu anda dört doğru.
Resimdeki mutfak aleti hangisidir?
Altı doğru.
Beş doğru.
Ne? Blender. Pe Blender evet.
Blender mı? Çay süzücü, peynir rendesi, pizza tavası.
Doğru.
Hiçbiri benzemiyor.
Pizza.
Resimdeki bitki hangisidir?
Bence geçelim.
Dereotu. De evet, dereotu olabilir.
Bence pas.
Evet, evet dereotuydu.
Pas hakkını kullandın.
Sen pas dedin, ben pas dedim, sen de evet dedin.
Resimdeki ağaç türü hangisidir?
Mersin ağacı. Bakayım ağaç. Bu zeytin ağacı, armut ağacı, erik ağacı, meyve ağacı değil. Mersin ağacı olabilir. Mersin ağacı.
Artı on saniye joker hakkı kullandın.
Mersin. Armut hiç.
Yanlış şık.
Orada zeytin yok deme.
Oyun bitti ama daha yüksek bir skor yapıp puan listesinde neden daha yukarılarda olmayasın ki?
Beş doğru.
E, oğlum sekiz yaptı.
Sorular yükleniyor. Burada biz konuşuyoruz. Biz soru çözüyoruz.
Yarışma yeniden başlıyor.
Bu gerçek.
Ne gerçek?
Resimdeki siyasetçi kim?
Gerçek biz bir de gerçek. Resimdeki siyasetçi kimdir diyor.
Artı on saniye joker hakkı kullan.
Melih Gökçek hatırladım. <laughs>
Yanlış şık.
Ben bunu yapmıştım.
Oyun bitti ama daha yüksek bir skor.
Melih Gökçek yapmıştı, yanlış çıkmıştı, hatırlamıyor musun?
Hayır.
Yanlış çıkmıştı.
Hep bana siyasetçi geliyor ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Likelamayı unutmayın.
Yarışma tekrar başlıyor.
Dur daha bitmedi. üç dakika oldu yani.
Resimdeki araba modeli hangisidir?
Ferrari.
Pegasus.
Mercedes. Mercedes.
Olmadı. Oyun bitti ama daha yüksek bir skor yapıp puan
Pegasus tabii.
Mercedes ama o.
listesinde neden daha yukarılarda olmayasın ki?
Hayır, Pegasus. Aslan şeyi vardı ya, aslan.
Pegasus.
Aslan şey oluyordu ya.
Aslan Pegasus.
Ee, evet. Evet.
Tekrar oynamaya karar verildi.
Tamam.
<laughs> He, çok komik.
Resimdeki logo hangi markaya ait? Soru pas geçiliyor.
Pas geçiliyor.
Resimdeki bilgisayar parçası hangisidir?
Muz.
Biz bilgisayar yapıyoruz.
Tebrikler. Resimdeki siyasetçi kimdir? Pas hakkını kullandın.
Bence Fatma Şahin'di.
Resimdeki mutfak aleti hangisidir?
Babaannem bize vermişti bundan.
Bildin.
Hiç görmemiştim.
Resimdeki bitki hangisidir?
Turp.
Bravo!
Anne!
Resimdeki araba modeli hangisidir?
Gerçekten bunu bilmiyorum. Yuvarlak da hatırlayamıyorum adını. Audi beş.
Yanlış şık.
Hayır.
Hadi ama tekrar dene.
Audi var.
Daha yüksek puan alabilirsin.
Sana Türk kahvesi yapayım mı? Hadi teyze. Ay Safiye gel.
Yok yok, oturun siz de daha bulaşığı yıkayayım. Ha o yatakları kalmış sen bana.
Anne!
Buradayım.
Anne!
He.
Ben havuç istiyor.
Abi bulaşığı yıkayayım da Oğuzhan kalkarsa çay yaparım ya. Ben bulaşığı bir yıkayayım.
Gel.
Yarışma yeniden oynanıyor.
Gel.
Ben oynayayım.
Resimdeki ünlü kimdir?
Ben bakayım. Bengül. Bengül. Ya da Tülin Şahin. İşini birini yap.
Artı on saniye joker hakkı kullandın.
Tülin Şahin. Olabilir Tülin Şahin.
Bak televizyonu izlemiyorsan kapat. Al yataklarını da diyor, ben götürürüm oraya. Ama
Bilemedin.
Ben bu.
Oyun bitti ama bence daha iyisini yapabilirsin.
buradan korkuyor.
Hadi tekrar dene.
Oyun bitti.